Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. Tekrardan yeni bir videomdan merhabalar. Bugün Antalya'dan geldik sizinle beraber. Bu videomu yarın atarım. Gelirken şey sapmıştık işte dediğim gibi Yeniköy'e sapmıştık. Oradan babam kelebek al kızım akşama mangal yakalım demişti. Şöyle mangalımızı şeyde yapacağız. Biz bunu hatta geçen sene sizlerle beraber falan bahçeye falan götürmüştük. Şöyle mermer sacımızda yapacağız. Bunda bazlama da çok güzel oluyor. Börek de çok güzel oluyor arkadaşlar. Ara sıra sizlerle beraber börek de yapıyoruz bunda. Şimdi oradan mermerimiz var. Onu bir kaynar suyla yıkayacağız. Annem bunu bu şekilde örtüp kaldırıyor. Buradan da yağsı sızmasın diye şuraya altına şey koyacak. Şimdi burada akşama birazcık daha karanlaşsın. Akşama yapacağız mangalımızı. Odunlarımızı falan getirdik buraya. Bu şekilde içine çalı çırpı işte odununu koyuyoruz. Ondan sonra altını yaktıktan sonra mangalı da çok güzel oluyor arkadaşlar bunun. Hem de böyle şeyde kömürle falan uğraşması da olmuyor açıkçası, biraz
Böreğle şeyi de güzel oluyor ama.
rahat oluyor. Bazlaması da güzel oluyor değil mi? Şimdi biz
Ha, atı orada tarlaya götür, orada bir şey ye.
aynen. Şimdi kışın şeyde de yapıyoruz biz bunu.
Bir daha geldim.
Zeytin toplamaya gittiğimizde bahçeye götürüyoruz. Bu şekilde altına hemen şöyle bağdan bahçeden oralardan hani muhakkak ağaçların dibinde çalı çırpı oluyor böyle. Bir iki de şöyle kalın odun koyuyoruz. Şöyle çok kalın olmasa da hemen şöyle bir on kadar bir gözleme yapıyoruz, yiyoruz hemen. Hani pratik oluyor.
Böyle şey çok güzel oluyor.
Güzel oluyor aynen. Bahçede güzel oluyor aynen. Mangalı da güzel oluyor.
Her şey güzel oluyor ben bunu.
Evet. Şöyle tutuşturduktan sonra bir de kalın odun koyduk muydu onu şey yapar artık, dayanır. Zaten bir ısındı mıydı mermer yakın zamanda soğumuyor. İyi oluyor. Şimdi bu şekilde hazırlayalım biz. Ondan sonra
Akşama
mangalımızı yakalım diyeceğim ama daha birazcık daha karanlaşarak falan yakarız mangalımızı. Ablam geliyorlar. Dedim ben getireyim sizi dedim ben de. Yok dedi, biz Oğuzhan'la yürüyerek geleceğiz dediler. Fatma Nur yürüyüş yaparak gelmiş. Fatma Nur burada. Ablamgil de geliyorlarmış şimdi. Onlar geldiklerinde yakarız beraber. Aşağıdan mı sokacaksın bilmem annendekini.
tutuştuğunda buradan öyle sokacak olur mu?
Ha, herhalde. Ha, aynen. Oradan tutuşturacaksın onu.
Böyle getirdim ya bir şeyler.
Zaten bir tane onu koysan o tutuş sendeki yeter zaten ona.
Ha. Hazır olsun da hemen geldiğinde.
Şimdi annemle babam diyorum ben bazen. Ya siz bizi ne yapacaksınız? Yapın yiyin beraber ikiniz diyoruz. Babam mangalı çok seviyor. Etmiş mangalmış hiç dayanamıyor. Annem de o kadar aramaz halbuki. Babam da çok seviyor diye. Ben de diyorum ara sıra yapın kendiniz yiyin siz bizi ne yapacaksınız diyorum. Ama illaki ya ablamgil olacak ya biz olacağız ya hep beraber olacak. Kendileri ayrıyetten yakıp da yemiyorlar. Biz de kızıyoruz böyle.
Öyle hazır olsun değil mi anne?
Değil mi? İşte bazen şuraya koyun işte arada bir tutuşturuverin. İkinciniz yiyin şurada diyoruz.
Fıstık kabukları da diye mesela. <laughs> Akşam gene pişirelim anne. Fıstıklardan pişirelim sobayı yakarsak.
İyi pişirelim anne.
Evet.
Geçen sene sizlerle beraber diktiğimiz fıstıklar. Akşam yemişler herhalde, kabuklarını annem bak biriktirmiş.
Akşam pişirdik.
Köyde hiçbir şey ziyan olmuyor arkadaşlar. Bu şekilde her şeyin yeri geliyor.
Ha. Evet. Heh. Bunlar ıslanmasın öyle böyle dursun. Her şeyimiz hazır gari.
Bir tutuşturması kaldı.
Bir de o
Bir de mangalımızı yaktık. Biz ablamla beraber burada yakarız.
mangal orada.
Siz içeride <laughs> yersiniz, biz burada. <laughs> Değil mi?
Siz dışarıda şeyin üstünde he.
Bal tutan parmağını yalıyor. İlk önce biz bir posta pişiriyoruz, içeriye gönderiyoruz onları.
Oluyor.
Ondan sonra en son biz iki bacı arkada kalıyoruz. En son yiyoruz biz de. Tam tatlı yeri gari biz ki. Şöyle mermer sacını da koyacağız. Şimdi biz bunun mermerini iyice yıkayacağım ben onu. Telle sürte sürte tekrardan ondan sonra koyacağız. Annem gibi bu arada tavukları da açmışlar. Ay oncağızım da su içiyor. Neyse varmayayım o tarafa. <laughs> Şunun su içişine bak. Tavukları açmış annemgil de akşam üzere.
Şöyle olsun muydu?
Şimdi yulafımız da daha biçilmedi. Yulaf biçildi miydi artık bunların doğru istikamet bahçe olur. Bahçeye giderler. O yüzden akşamüstü olunca annem de babam muhakkak şeyde kuyunun başında bunları açtıkları zaman beklerler sebzeye gitmesinler diye. Yoksa domatesleri falan parçalarlar oralarda, kazanırlar da. O yüzden şöyle ikindinden sonra açıyorlar. Sonra annem de çaylarını demleyip kuyunun başına gidiyorlar oraya. Oradan da suylarını açıyorlar. Şöyle bakar mısınız? Narlar da çiçek açmaya başlamışlar artık. Ay Allah'ım sen neler yaratıyorsun ya Rabbim. Her yıl bir döngü içinde. Daha dün gibi daha narların çiçek açıp da nar topladığımız daha dün yani. Günler, aylar, yıllar ne çabuk geçiyor. İnanın ki hiç farkında değiliz. Gerçekten çabuk geçiyor günler. Baksanıza yağmurdan dolayı da zambul.
Zambul derler bizde. Şöyle yağmur yağdıktan sonra ağaçlarda kalan suya. Şöyle bir de size evin başının manzarasını göstereyim mi? Şu annemin asmaları. Baksana şuradan çekebilir miyiz anne asmanın yaprağını acaba? Yaprakları pek güzel olmuş.
Geri anam güzel oldu.
Aa, gelmeyecek ama.
Bir yana başına gidemiyor.
Gelmeyecek. Baksana pek güzel olmuş yaprakları asmalarında.
Güzel. Hani ayağımızda toplasak azıcık bastırsak olurdu da.
Ha, tam aslında güzel olmuşlar. Ama şey kuruyken toplayacaksın ki kuru baskı yapıyor annem.
Ha.
Kuru baskı yaptığı zaman dayanıyor. 2 senede dursa hiçbir şey olmuyor kuru baskıda.
Böyle oluyor annem işte.
Ben yıkayacaktım anne onu ya.
Yok, bunu yıkadım zaten ben daha durlu ürünü diye.
Öyle mi yıkadın mıydı?
Bunu yağsı yıkanık anam bu.
Havanacağız. E biz. Pisi pisi. Pisi pisi. Sen nereden geldin?
Bir daha geldi valla.
Gel, bu acıkmış herhalde.
Bir kere daha geldi valla.
Nereden geldi bu?
Buraya mı?
Bunu birkaç haftadır görüyorum ben.
Ha.
Gel hadi gel, sana mama vereceğim.
Vallahi sana geliyor bak.
Gel, benim arabayı görmüş bu. Baksana bayağı. <laughs> Bak acıkmış acıkmış.
Hı. Bak seni arıyor buluyor bak.
Gel gel pisim. Gel pisim gel. Allah Allah, benim sesi duyduydu, başladı miyavlamaya. Dur ben şuraya şey koyduydum. Ondan vereyim. Benim arabayı gördüler ya. Ay anam bir kedi de burada çıktı. <laughs> Dur. Ay bir kedi de buradan çıktı, gördünüz mü? Ben şuraya sakladıydım geldikleri zaman vereyim diye. Zaten oradan yemiş de öteki bu bulamamış. Dur vereceğim, sana da vereceğim. Dur. Şş, ama tavuklar yedirmeyecek sana, gel. Gel. Ay nasıl istiyor ya. Çok mu acıktın sen? Gel. Gel. Gel gel gel. Gel pisim. Gel. Gel pis pis. Gel. Zaten diğeri yemiş, bakın parçalamış buradan. Şş, bak bak bak. Şş. Bak tavuklar geliyor. Kiş. Neyse ben bir besleyeyim şunları da. Bak bak bak. Diğeriyle kavga ediyorlar orada, gördün mü? Şimdi yeme içme kavgası. Gel. Gel pisim gel. Pis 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 pis. Gel. Şimdi kavga ediyorlar. Korkarım da ben bunların arasında kalacağım diye. Şşş. Gel dedim, atı veriyorum işte. Ay Allah'ım ya. Şşş. Ne oluyor? Ne kavga ediyorsunuz? <laughs> Tamam sana da verdim, hadi git. Allah ikisi de erkek. Kavga ediyorlar valla.
Şşt, çekil. Çekil. Çekilin oradan, ayrılın. Ayrılın. İkinize de vermeyeceğim bak. Çek. Çek oradan. Çek. Çekil. Çekil. Çekil bakayım. Vallahi gitmiyorlardı. Heh. Heh. Bak. O babamın kedisine benzeyen de. Bunu birkaç haftadır görüyorum ben. Gel. Gel. Gel buraya. Hayır, verdiğimi bile görmedi yani. Gel pisim. Verdiğimi bile görmedi. Gel. Gel pis pis. Gel. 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 Al. Hı. Hı. Acıkmış çünkü. Benim sesimi duydu, öyle geldi bu. Acıkmış. Benim arabayı gören muhakkak hafta sonu muhakkak her yer kedi oluyor. Bunu da her videomda da söylüyorum belki ama. Hadi ye bakalım. Diğeri de zaten içeride yemiş. Yine bunu da şu ahırın bir kenarına koyayım da. Ya da şöyle koyayım. Buradan yesinler. Hadi ye bakalım. Tavuklar gelmeden ye. Tavuklar da tam akşam üzere şeye girecekler. Kümese girecekler. Gördünüz ya, ben video çekiyordum. Miyavlaya miyavlaya benim arabayı görmüş arkadaşlar. Beni araya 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 bir koydu. Biraz da kavga ettiler içeride. Diğeri yiyormuş zaten, o bulmuş da. İyi, hadi bakalım bunu da koyayım. Bir başka zaman. Başka arkadaşlar gelirse kedicikler, köpekler. Şu ahırın arkasına koyduydum aslında. Yağmurla ıslandı mı ki? Tamam tamam iyi. Ha, ahırın arkasına şuraya koyduydum ben. Baksanıza. Ha, yemişler zaten, içini yemişler de su dolmuş içine. Hı hı. Yemişler. Ama demek ki bu yiyik değil. Bakın acıkmış buncağızım. Neyse hadi ye bakalım sen. Bunu da yine yerine koyayım ben. Ağzını kapatayım. Tavuklar yemesin. Şşt. Öbürkü de yine şuraya bir avuç koysam. Yemiş zaten o. Bu yemiş zaten. Üzerine kasa koyayım da. Heh, oraya koydum. Oradan kalanından yesin. Bir tane de babamın kediye benzeyen var bir tane. Onunla kavga ettiler biraz önce onunla. O da erkek. Onunla kavga ettiler. Sen dağdan gelip bağdağını koyuyor. Halbuki o bayağıdır buralarda geziyor. Beyaz olan birkaç haftadır burada. Bak bak. Buraya gelmiş. Babamın kediye benzeyen var ya. O da yabani kedi ama. Kaçtı hemen. Yemiş, karnını doyurmuş o.
İşte bu şekilde arkadaşlar. Ben hafta sonu hani geldiğim zaman kedilere böyle hani ne bileyim hani yiyecek bir şeyler koymak beni çok mutlu ediyor. Hani çöpe atılmasına, israf olmasına dayanamıyorum. O yüzden artıkları toplayıp geliyorum. 2-3 günde bir, 2 gün biriktiriyorum. 3. gün arabayla gidiyorum, arabama koyuyorum. Bazen babamla gönderiyorum. Bazen de hani artık yaz geldi ya, çok fazla durmaz. Böyle artıkları biriktiriyorum. Bayat ekmekler olsun. Sonuçta 400-500 kişilik okul. Artıkları da çok fazla oluyor. O yüzden bu şekilde hani şehir yerinde hayvanlar bir şekilde karnını doyuruyor, mama koyuyorlar, aç kalmıyorlar. Ama köyde gerçekten inanın ki hayvanlar nasıl diyeyim, avlanırsa, işte mesela böcek örtü tutarsa, kuş tutarsa öyle besleniyorlar. Yani sen ekmek atmazsan, ekmek koymazsan nereden bilecek? Bakın bakın. Yemek yiyordu ya, şimdi öbür günü gördü herhalde, kavga etmeye geçtiler bakın. Çünkü öbür taraftan dolanmıştı onun olduğu yere sanırım. Yine yemek kavgası var. Şöyle size evin başının manzarasını da göstereyim. Bakar mısınız ceviz ağacımıza? Cevizimiz çok büyük ama şu 2 senedir 3 senedir bunun da içleri küçük küçük oluyor arkadaşlar. Buna pelik ceviz deniliyor. İçleri küçük küçük. Geçen sene falan çok doğru dürüst cevizini yemedik biz bunun. Çünkü çok küçüktü içi. Yine başladılar kavgaya ya Rabbim. Bakayım bir. Bak. Yine kavga ediyorlar. Ne oldu? Pisiler. Hayır yiyin, karnınızı doyurun, çekilin değil mi? Ne var da kavga ediyorsunuz? Şu beyaz olan onu kovmaya çalışıyor bak. Beyaz da az değil. Şşt. Ne oluyor? Yiyin diye alışın değil mi? Bak. Şşt. Çekil. Düşeceğim şimdi size bakacağım derken. Tam dayaklıklar. Ha, bizim evin başının manzarası bu şekilde. Bugün de yağmur da yağdı ya. Vallahi şu an hava o kadar güzel ki. Soğuk da değil. Böyle ılıman bir havası var. Böyle sıcak da değil. Bak ta buraya geliyor. Vallahi kavga edecekler bunlar. Bir ayırayım bari. Annemin yapraklarına da bakın. Aslında hava güzel olsaydı tam bunlar salamura olacak. Kuru baskısı çok güzel oluyor bunların. Ama ıslak olmayacak. Islak olduğu zaman kuru baskı olmuyor. Bozuluyor içinde su kaldığı zaman. Hava kuru bir zamanda olacak ki ıslaklık olmayacak. Annemin incirleri, sizlerle geçen sene az toplamadık bunlardan. Geçen sene sizlerle beraber toplayıp reçelini yapmıştık. Kurutup cipsisini yapmıştık. İncir cipsini.
Ha, gerçekten günler ne çabuk gelip geçiyor. Sanki dün gibi daha. Şimdi yakında bunları inciri de tutmaya başlar. Yani daha dün gibi hatırlıyorum. Daha şurada sizlerle beraber incirleri toplayıp şurada şu Yunus'un şeyine bez sermiştik. Bezin üstünde kurutmuştuk. Hatırlıyor musunuz? Ben daha önceden takipçim olanlar bilirler. İncir cipsi yapmıştık sizlerle beraber. Gerçekten günler çok çabuk geçiyor. Şöyle dağların eteklerine sis bürümüş. Bakın. Sanki yangın varmış gibi duman sarmış buraları. Şu taraf Ahırtaş ve Çakırlar tarafı. O tarafta da köy var. Şu iki köy dağın arasından gidiliyor. Şu dağın arkasına düşüyor. O tarafta da köy var. Yine bu taraftan Ahırtaş tarafına gidiliyor. Bayağı uzak yani. Yine bu dağların arasından da köy var arkadaşlar ileride. Şöyle baktığınız zaman bizim her tarafımız sanki dört tarafımız çevrili dağlar var gibi. Şöyle göstereyim. Ablamgil Camili tarafında bu taraftalar. Bu taraf Karaveliler köyüne düşüyor. Sanırım şu dağların arkasına eskiden annemgil değil de babamgil falan pazara giderlermiş ama yürüyerek. Katırların sırtında sebze falan götürürlermiş sanırım. Şu dağların arasından Bucağa gidiyor. Yürüyerek giderlermiş. Eskiden böyle arabam varmış. Şu dağın dibinde de şu kocaman dağ var ya, bak tam orası şu yamaçlık. Orada da annemin zeytinleri var orada. Eskiden ben çocukken oradan sırtımızda zeytin getirirdik. Kasalara katardık. Oradan zeytin getirirdik ve şu koca taş deriz. Şurada bir taş vardır. Oradan sırtımıza aldık mı dinlenecek yer bulamazdık. Gelirdik koca taşın dibinde sırtımıza dinlendirirdik. Ondan sonra tekrar bir daha gelirdik ama ben yıllar oldu oraya gitmeyeli. Belki evlendim evleneli 18-20 senedir. Ya bir ya iki defa gitmişimdir. Annem de sanırım 5-16 senedir onlar da gitmiyorlar. Çünkü çok uzak. Zeytini oradan getirmesi bir ölüm gerçekten. Arabada çıkmayınca, oraya araba falan da çıkmayınca gerçekten oradan zeytin getirmesi çok zor. Bakın karşıdan ışık geliyor, görüyor musunuz? Tam gitti sanırım. O taraftan yol var. Ahırtaş yolundan araba iniyor yukarıdan aşağıya. Evet, ışık yanıyor. Akşam olunca daha çok belli olur. Yazın burada evin başına oturduk muydu? Oradan Ahırtaş'tan, Çakırlardan inen arabaların ışığını ta buraya yansır. Oradan görürüz yani.
Böyle arkadaşlar. Bakar mısınız? Sanırım bir haftaya 10 güne 10 güne falan sapsarı olmaya başlar. Bir aya kalmaz da biçilir sanırım, otlar sararır yani. Şu arka tarafı sapsarı olmuş, daha sarı. Bu taraflar biraz daha yeşillik. Artık harman davran derler. Harman zamanı geldi miydi? İşte buğdayın falan oldu muydu? Yulafın oldu muydu? Muhakkak hemen göğe bulut ağmadan hemen herkes biçtirir ve harmanını kaldırır yani, öyle diyeyim, ıslanmasın desteleri diye. Köy hayatı işte bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten hafta sonu bana çok iyi geliyor. Hafta içi koşturmaca geçiyor okulda ama işimi de severek yapıyorum. Hafta sonu da bu şekilde köyde stres atıyorum. Yorgunluğumu atıyorum, öyle diyeyim. Bana köy çok iyi geliyor. O yüzden muhakkak her hafta sonu gelebildiğim kadar gelmek istiyorum. Ama bazen 15 günde de bir geliyorum. O zaman da zaten evde içerik üretmeye çalışıyorum. Gelemediğim zaman hafta sonları da. Ama şimdiden sonra yaz geliyor ya, yazın artık çoğunlukla hafta sonları gelmeye çalışırım. İşte yazında çalışıp çalışmayacağımız belli değil. Eğer çalışmazsam zaten 2-3 gün, 3-4 gün kalırız diye düşünüyordum. Ama Zeynep var, yine kalamıyoruz. Yine hafta sonları geliriz herhalde. Çünkü Zeynep de işe gidiyor. Daha önceki videolarımda da demiştim, hatta pastacılık staj yapıyor. Pastacılık üzerine işini çok seviyor. Çok severek yapıyor. Çok severek gidiyor. O yüzden sanırım geldiğimiz zaman önceki gibi, geçen sene mesela geldik miydi? Bir hafta falan kalıyorduk. Öyle bir hafta falan kalamayız. Ya da duruma göre belki buradan gidip gelebilir belki. Çünkü otobüsle de hani gidip gelmeye çok gücenmiyor. Ben güceniyorum ama o gücenmiyor. Onların gençlik var. Gençliğinden dolayı herhalde seviyor. Kulaklığımı takarım, benim için problem değil anne. Gider gelirim diyor ama o zaman da geç kalır diye şey yapıyorum işte. Durum neyi gösterecek şu an bilmiyorum yani işte. Bakalım. Ya Ömer'le biz geliriz. Zeynep arkadan gelir. O şekilde gider geliriz. Bir şekilde idare ederiz çünkü. Şimdi çocuklar da seviyorlar köyü. Şimdi sadece ben sevsem, çocuklar istemeden gelseler bana bir işkence olur. Ben de gelmek istemem ama çocuklar da çok seviyorlar. Mesela biz <coughs> akşamdan, Zeynep dedi illaki. Anne dedi ne olursun akşamdan gidelim. Saat 10-11 olmuş. Ben dün okuldan çıktım.
Çamaşırlarım var yıkanacak. Pazar günü düğünümüz var. Düğün var. Düğüne gideceğiz salonda. <coughs> Çamaşırlarım var. Pazartesi günü hani tekrar pazartesi seçim tatili. Salı günü okul var. Hani çamaşırları yıkayayım hazır olsun çocuğum. Saat 10-11 oldu gidelim çocuğum diyorum ben de. Hani bu saatte gidip ne yapacağız? Yat güzelcik sabahleyin kalkar gideriz. Ya İlla ki akşamdan gelmek istedi. Biraz tavır yaptı bana. Hani neden akşamdan gitmedik? Çocuğum diyorum ben de hani ertesi gün sabah işe gidersen eğer ki diyorum ben de şey olur hani otobüsle gelip gidene kadar yorulursun diyorum. Yok ben gider gelirim otobüsle diyor. O yönden de işte hani seviyorlar çocuklar. Hani uzun lafın kısası. Çocuklar köyde sevdikleri için yani onlar da severekten geldikleri için bir şekilde. Şimdi ablamgil de gelmek üzerelerdir. Müzik çalıyor arabanın bir tanesinde, telif hakkı yemeyeyim. Bu şekilde. Şimdi videomun devamını getirir miyim, getiremez miyim bilmiyorum. Çünkü karanlaştığında biraz yakacağız. Ablam gibi marketi kapatana kadar ablamla Oğuzhan geliyorlar ama biraz marketi kapatırlar enişte, ondan sonra gelene doğru yakarız. O yüzden hani karanlaşır. Ben böyle videomu birazcık tamamlayayım. İleriki zamanlarda tekrardan karanlık olsa da belki sonunu getirebilirim arkadaşlar ablamla beraber. İnşallah devamında ölmez sağ olursak devamında görüşürüz videomun.